Natural Resources Institute Finland and.
Finlandiya'nın Helsinki Üniversitesi'nin kedilerin karakterleri ve davranışları üzerinde yaptığı araştırmada en saldırgan türün Van kedisi gösterildi. yüzüncü Yıl Üniversitesi Van Kedisi Araştırma Merkezi ise bunu kabul etmedi.
Şimdi e, arkadaşlar tabii ki dünyanın her yerinde yapılan e, sağlıklı bir araştırmaya saygı duymak gerekiyor. Ama tabii ki işte Helsinki'de diyor ki çok kapsamlı bir araştırma yapıldı diyor. Helsinki'de kaç tane Van kedisi var? Yani kapsamlı derken kaç tane Van kedisi üzerinde yaptı, neler üzerinde yaptı? Ben okudum araştırmayı. Şimdi şöyle bir şey, yani siz Van kedisinin e, karakterini, yapısını bilmeden alıp başka bir ırkla karşılaştırdığınız zaman işte bu ırk en saldırgan ırk olarak tarif ediyorsunuz. Bu doğru bir yaklaşım tarzı değil, biz bunu kabul etmiyoruz.
Türkiye'de milli ırk olarak tescillenen ve ünü sınırları aşıp dünyaca bilinen Van kedisi, Helsinki Üniversitesi'nin yirmi altı farklı kedi ırkı üzerinde yaptığı araştırma sonucunda en saldırgan tür olarak gösterildi.
Herkesle mesela hiç tanımadığı birine bir anda yakınlık gösterip onunla hiçbir şey olmamış gibi bağ kuramayan bir hayvandır. Dolayısıyla da bunun bu özelliğini ya bu saldırgan bir kedidir işte niye hiç bilmediği bir adamda durmuyor diye şeklinde değerlendirirseniz bu yanlış olur.
Cana yakınlığı, beyaz ipeksi kürkü, aslan yürüyüşü, tilki kuyruğuna benzeyen uzun ve kabarık kuyruğu, değişik göz renkleri ve suya düşkünlüğüyle kentin en önemli değerlerinden olan Van kedilerine verilen saldırgan tür unvanı reddedildi.
Van kedisi asla dünyada en saldırgan kedi unvanını hak etmiyor. Öyle de değildir. Dolayısıyla da bunun tersini ispatlamaya da biz her zaman hazırız. Van kedisi duygusal, sahibiyle bağ kurabilen, uysal ve <clears throat> hem bağımsızlıkçıdır, doğrudur. Yani diğer kedi gibi sabahtan akşama kadar yatan bir hayvan değildir. Ama oyuncudur, zekidir, sahibiyle duygusal bağ kurar ve uysal bir hayvandır.